Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Medeniyetler şehri Antakya'dan sesleniyoruz sizlere ve büfe sektörüne yönelik hizmet veren Can Büfe'ye konuk oluyoruz. Yanımızda büfemizin sahibi e, Tamer Karadağ var. Merhaba Tamer Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olasınız.
Ben de iyiyim, sağ olun. Öncelikle e, büfeyi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii biz e, büfe olarak e, Nisan ayında işe başladık.
Hı hı.
E, ardından da şans oyunlarını koyduk, iddiayı. Tabii Antakya'ya e, güzel bir e, şekil verecek bir şekilde iddiayı yaptık. E, temiz ve nezih bir yer yaptık. E, şimdi de e, tekeli, e, tekel ürünleri, e, fatura ödeme merkezi diye fa-, e, kontür yüklemede bir hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet, evet. Her ihtiyaca da cevap verebilecek durumdayız. Ama tabii bu birdenbire oluşmadı. Bu oluşum süreci nasıl e, gerçekleşti? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Tabii e, biraz zorluklarla oldu. E, tanıtım zamanı lazımdı. O süreçte yavaş yavaş oluşmaya başladı. E, şimdi daha iyi, her geçen gün daha iyi konuma geliyoruz. E, tabii Antakya'da e, bu anlayış biraz zayıf olduğu için böyle yerlerde e, pek bir e, nezihi yerler yok.
Evet.
Böyle düzgün bir şekilde yapılmış yerleri yok. E, biz bunu ilk olarak Antakya'da yapmak istedik ve gerçekleştirdiğimizi sanıyorum.
Hı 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 hı.
Her geçen günde e, daha iyi, iyi gidiyor.
Evet. Peki e, hedeflerinizden bahsedebilir miyiz biraz da?
Tabii hedeflerimiz daha iyi hizmet verebilmek, her geçen gün daha iyi müşterilerimize hizmet verebilmek. Tabii şans oyunlarından e, beklediğimiz e, sayısal talebini de bulundurduk.
Hı hı.
Gelen müşterilerin yoğunluğu üzerine.
Hı hı.
E, tabii biz de cevap bekliyoruz. İşte bize şans oyunlarında sayısalda bize yardımcı olabileceklerini e, bekliyoruz. İnşallah olurlar. Şans oyunlarında e, sayısalı da getirmeyi düşünüyoruz. Müşterinin yoğunluğu açısından e, hep e, talepte bulundukları için e, bu yüzden şans oyunları tabii onları da getirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Onları da getirmeyi düşünüyoruz. Bu sektörle ilgili neler söylemek istersiniz?
E, sektörümüz şans oyunları olduğu için e, tabii halkımız da şans oyunlarına rağbetli. E, iyi devre araları oluyor. Onda birazcık sancılı geçiyor günlerimiz, sıkıntılı geçiyor.
Hı hı. Ama orada da yine büfeyi e, bu sefer daha fazla faaliyete geçiriyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Faaliyette büfe işimiz olduğu için e, biz tabii şeye bağlı, bağımlı kalmıyoruz şans oyunlarına.
Hı hı.
Ee, özellikle iddiada sezon kapandığı zaman e, o zaman birazcık sak-, sancılı geçiyordu.
Hı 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 hı.
Ama tabii biz büfeyi devam ettirdiğimiz için e, fatura ödemede, e, kontür yüklemede e, daha Tekelle alakalı olduğu için bunlar da devam ediyor tabii. Sezon başladığı zaman da sektör canlanmaya başlıyor tabii.
Yine sektör canlanmaya başlanıyor. Tabii sizin e, firma için canlanmaya başlıyor.
Tabii bizim için
E, her sektörün farklı zamanları var çünkü.
tabii tabii.
O yüzden de sizin de e, tekrar e, şampiyonluklar başladığı zaman e, bununla birlikte de sizin işleriniz de tekrar başlıyor.
Aynen. Evet.
Öyle değil mi?
Aynen. Aynen.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Herkese bol şans demek isterim.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Antakya'dan Can Büfe'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.